Çok eğlenceli. Eymen bunu çok sevdi arkadaşlar. Hiç inmiyor. Sürekli basıyor tuşuna. Bir tane de tren var burada. Şimdi tren de çalışıyor. Trene de bineceğiz. Woo! Trene ben mi binsem? Sen trene gelmiyorsun. Ben bineyim en iyisi.
Ready, go!
Ready go. Oo, tren de gidiyor. Eymen de gidiyor. İkimiz aynı anda. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Trene binecek misin? Çok eğlenceli. Tamam hadi gel trene de binelim. Buradan inmen gerekiyor. Renkli ışıklar yanıyor. Woo. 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 Herkese merhaba. <laughs> Woo. Hızlı şoför. Işıkları yanıyor trenin. Bakar mısınız? Sarı bir tren. Çuf çuf çuf. Çimen kaydırağa tırmanıyor. Hadi tırmansın. Uuu, çok hızlı gitsin. Çık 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 çık. Oo, oradan sonrası nasıl gidecek? Gel Çimen şu küçük kaydıraktan kaysın. Herkes boyuna göre kaydıraktan kaysın. Woo, wow, Çimen dikkat etmelisin. Takla attın.
Hadi.
Çimen minderlerin üzerine gidiyor. Şimdi yeşil bir yere gitti. Aynı kendi renginde. Ah görünmüyor Çimen, görünmez oldu. Çimen'i göremiyorum. Aynı renk bir yerdesin. Ay patlatmayın balonu. Kuşlar balonu patlatıyor arkadaşlar. Eymen'le onları kurtarmaya çalışıyoruz. <laughs> Hayır patlatmayın balonu kuşlar. Kuşlar çekilin. Kız düşer yoksa yapmayın. Patlatmayın balonu. Hadi Eymen ya. Ah 90 puan almışız. Hadi ikinci oyunu seçelim. Ne dersin? Ne seçelim şimdi bakalım. Ah şurada kayak yapan bir çocuk var. 4 numara. 4'e basıyorum. Boing. Açılıyor. Oyun. Ya gidiyor. Seni götürüyor kedicik. <laughs> Sıkı tutun. <laughs> Çok eğlenceli bir oyuncak. Hello Kitty mi o? Nereye gidiyorsun? <laughs> Evet şimdi trendeyiz. Oo, orada ne varmış? Bir kaplumbağa ve balinanın üzerine binmiş deniz kızı. Gidiyorsun. Nereye gidiyorsun Eymen? Tıf tıf tıf. Ay öbür oyuncak da boşa çalışıyor. Merhaba tren.
Çok geldi. İki çay. İki.